Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir haftayı daha kapattık. Geçtiğimiz haftayı değerlendiriyoruz ve aynı zamanda önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor ona bakacağız. Özellikle bugün çok güzel haberler olduğu gibi bu güzel haberlerin borsaya etkisini, altına etkisini, kıymetli metallere etkisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Altın için güzel günler başladı. Borsa için aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Evet, videoma geçmeden önce kanalıma destek olmak adına videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizin beğenileriniz bizim için çok önemli motivasyon kaynağı. Aynı zamanda yorumlarınızı da eğer videonun altında görürsek bu da bizim için ayrı bir motivasyon kaynağı olacak. Hepinize bugüne kadarki destekleriniz için teşekkür ederim. E bugün çok güzel bir haber vardı. E, Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P sürpriz bir şekilde Türkiye'nin görünümünü pozitife yükseltti. Durağandı daha öncesinde, pozitife yükseltti. E, bu olumlu bir haberdi ve borsada e, rally yapması bekleniyordu borsanın bu haber üzerine ve açılışta da biraz yükselişle başladı. Sayın Mehmet Şimşek'ten de S and P yorumu olarak bir tweet gördük kendisinden ve O V P'yi kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. E, sıkı para politikasına devam edeceğiz. Doğru yoldayız anlamında bir tweet'i vardı. Evet, S and P'nin gerçekten Türkiye'nin e, görünümünü pozitife çevirmesi gerçekten çok önemli. Hatta şöyle söyleyebiliriz, ekonomi yönetiminin bir başarısı olarak görebiliriz arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu borsada bir pozitif havayla başlamasına neden oldu borsanın ve borsa güne yükselişle başladı. Borsayı incelediğimiz videomuzun son bölümünde daha detaylı bu konuya gireceğiz. Altın tarafına bakacak olursak arkadaşlar, altında özellikle şu anda ons altın iki bin altmış yedi seviyesinde. Yani şu anda saat yirmi bir yirmi dokuz, yirmi bir otuz gibi diyebiliriz. Şu anda iki bin altmış yedide büyük ihtimalle haftayı o beklediğimiz rekorla kapatacak. Yani iki bin yetmiş dolar seviyesini geçecek. Ben öyle inanıyorum. Belki de benim bu e, videoyu yayınladığım e, saatlerde ons altın iki bin yetmişi geçmiş olacak ve ilerleyen saatlerde de iki bin yetmiş doları geçerek haftayı kapatmış olacak ki bu çok olumlu altın için. Peki gram altın ne durumda? Gram altın bugünü bin dokuz yüz T L'nin altında uzun süre sürdürmesine rağmen e, kapanışa yakın bin dokuz yüz T L üzerine çıktı. Şu anda da fiyatlamaya bakacak olursak bin dokuz yüz yirmi T L seviyesinde gram altın. Aslında dolar T L'de yatay bir seyir e, devam ediyor bir iki gündür. Bu dolar T L'deki yatay seyri işte Merkez Bankası'nın rezervlerinin güçlenmesine ve faizlerdeki artışa bağlayabiliriz. Faizlerin artmasıyla e, dolar ve döviz cinsinden varlıklar yerine T L mevduata yönelişler dolar T L'nin bir miktar daha rahatlamasına neden oldu. Fakat gram altındaki yükselişler ons altına bağlı olarak devam ediyor. Peki serbest piyasada bugün gram altın ne durumdaydı?
Bugün serbest piyasada gram altın bin dokuz yüz altmışlardan alıcı buldu. Tabii gram altının tabela fiyatının şu anda bin dokuz yüz yirmiler seviyesinde olması e, önümüzdeki hafta açılışıyla birlikte serbest piyasada, yani kapalı çarşıda gram altını iki bin T L seviyesine yakın yerlerde görebiliriz. Peki ons altın niye bu kadar yükseldi ve tabii dolayısıyla gram altında e, bundan etkilenerek, biliyorsunuz gram altının fiyatlaması hem dolar T L'ye hem de ons altına bağlı. Peki neden ons altın yükseldi? Arkadaşlar ons altının yükseliş sebepleri en önemlisi bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriydi. P M I verisi geldi bugün. Yani satın alma yöneticileri endeksi. P M I verisini açıklamadan önce isterseniz P M I verisi ne demek ona bakalım. Dediğim gibi satın alma yöneticileri endeksi bu elli üzerinden değerlendiriliyor. ellinin altında kalması piyasada yavaşlamayı ifade ederken ellinin üzerinde olması piyasa canlılığını koruyor ve gelişiyor anlamına geliyor. Peki bugünkü veri nasıl geldi? Arkadaşlar veri bugün kırk yedi virgül altı bekliyordu piyasalar P M I verisini. Fakat beklentilerin altında kırk altı nokta yedi geldi. Bir önceki ayda da kırk altı nokta yedi idi ve beklentilerin altında gelmesiyle piyasada bir yavaşlama olduğu, Fed'in elinin zayıfladığı anlamına geldiğinden dolayı onsta bir yükselme gördük. Aynı zamanda dolar endeksi de yüz üçlere yaklaştı. Büyük ihtimalle o da yüz üçlerin altına gelecek. on yıllıklarda da bir gerileme gördük. O da yüzde dört nokta iki şu anda. Bunların düşüyor olması, yani dolar endeksinin ve A B D on yıllık tahvillerinin faizinin düşüyor olması ons altının ve ons gümüşün yükselmesine neden oluyor arkadaşlar. Ve geçtiğimiz saatlerde Powell'ın da bir konuşması vardı. Powell konuşmasında henüz faiz indirimlerini konuşmak için erken dedi ve hala bir faiz artışı yapabiliriz dedi ama bu e, dikkat ederseniz ons altına e, doping etkisi yaptı bu söylem. E, çünkü pek inandırıcı bulunmadı Powell'ın bu konuşması. Özellikle gelen P M I verilerinden sonra Powell'ın söylediği sadece bir sözlü yönlendirme, kıymetli madenler üzerindeki baskının artması yönünde algılandı ve piyasa çok fazla ciddiye almadı diyebiliriz. Ee, az önce S and P'nin Türkiye'nin görünümünü pozitife çevirdik, çevirdiğini söylemiştik. Peki Türkiye'nin, yani bu görünümüydü. Türkiye'nin kredi notunun yükselmesi için e, ne yapmak gerekiyor? Bunu da S and P'nin kıdemli direktörü Frank Gill açıklamış. Artık umarım doğru okumuşumdur. Frank Gill ya da Frank Gill. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun Türkiye'nin kredi notu görünümünün pozitife çevrilmesi sonrasında kredi notunun da yükseltilmesi için hangi gelişmeleri takip edeceklerini değerlendirdi. Yakın vadede İzleyecekleri gelişmenin net rezervler olduğunu belirten Gill, Türkiye'deki kısa vadeli dış borçların rezerv kapsamına bakarsanız Türkiye derecelendirdiğimiz yüz otuz yedi ülke arasında hala en düşükler arasında yer alıyor. Önümüzdeki altı ayda ödemeler dengesi nasıl bir performans sergileyecek ona bakacağız ifadelerini kullandı. Yani buradan da bakarsanız aslında hani bu yabancı sermayenin gelmesi için söylediğimiz bir zaman vardı. Neydi? İşte seçimlerden sonra, yani Mart sonrasında, işte Nisan, Mayıs, Haziran e, bu dönemde iki bin yirmi dördün e, bu döneminde bir yabancı sermaye gelmesini bekliyorduk. Ben bekliyorum, işte ekonomistler bekliyor, herkes böyle bekliyor ve burada işte e, tespit edilen zaman aralığına bakarsanız aşağı yukarı o beklediğimiz zamanlarla örtüşüyor. Yabancı sermaye neyi bekliyor? İşte diyor ki e, bakalım seçime kadar ne yapacaksınız? E, bu sıkılaşma devam edecek mi? Seçimden sonra bu ekonomi yönetimi kalacak ve sıkılaşmaya devam edecek mi? Beğendiklerini zaten söylüyorlar. Bu ekonomi yönetiminin başarısı. Biz de tebrik ediyoruz. Fakat bunun devamlılığını görmek istiyor yabancı yatırımcı. Bunu gördük, gördükten sonra da e, yine beklentiler doğrultusunda dolar T L kurunun devalüe edilmesi, ne kadar devalüe edilmesi? İşte adil seviyeye kadar. Bu da nedir? otuz beş kırk arası bir seviye olarak düşünülüyor. Bundan sonra da yabancı sermaye, evet adil değerden ben dolarımı bozdurayım, paramı da alayım, sizin tahvillerinize de girerim, hisse senetlerinize de girerim, faize de yatırırım paramı deyip gönül rahatlığıyla e, girmek istiyor. Bunu bekliyor. Herkes bunu bekliyor fakat açık açık bunu söyleyemiyorlar. Sadece ima ediyorlar. İyi yoldasınız, şöyle iyisiniz, böyle iyisiniz diye. Fakat bizim de elimizi zorlaştıran tek şey kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduatta da e, çıkışları görüyoruz. T L mevduatlarda artışları da görüyoruz. Hatta bugün bana çalıştığım bankamdan bir mesaj geldi. Sadece size özel yüzde kırk yedi faiz oranlarına varan e-vadeli mevduat fırsatını kaçırmayın diyor. kırk yedi. Bu kırk birdi geçtiğimiz hafta bana gelen mesaj, şu anda kırk yedi olmuş. Herhalde elli ve üzeri e, seviyelere kadar gelecek e, bir vadeli mevduat faizi göreceğiz. Ons altında yükselişleri, rekorları bekliyoruz. Bugün kapanışın da bir rekorla olmasını bekliyoruz. Gram altında da önümüzdeki hafta ilkin bin dokuz yüz ellili seviyeleri, daha sonrasında da Aralık sonu itibarıyla iki bin iki bin yüz T L arası bir kapanış bekliyorum arkadaşlar. Bunu aylardır söylüyorum. E, kanalımı e, uzun süre e, izleyen arkadaşlarım varsa bileceklerdir. E, bunu herkesin altın düşecek düşecek dediği zamanlardan itibaren biz söylüyoruz ve iki bin iki bin yüz T L bir iki bin yirmi üç kapanışı e, bekliyoruz gram altından.
Ons gümüş de muhtemelen ons altının peşinden gelecektir. Şu anda yirmi beş nokta kırk bir dolar seviyesinde bir ons gümüş görüyoruz. Burada da takip edeceğimiz seviyeler yukarıda yirmi altı dolar, yirmi altı doların üzerinde kalıcı olduğu sürece yükselişlerin devamını bekliyoruz. Gram gümüş de yirmi üç lira altmış kuruş seviyesinde. Burada da yirmi beş T L'lerin üzerine çıkan bir gümüş kısa sürede otuz T L'leri ve üzerini getirecektir. Bunu da arkadaşlar sene sonuna kadar gram altının yükselişiyle beraber göreceğimizi söyleyebiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Evet arkadaşlar, borsaya gelecek olursak e, borsa yine hep bildiğiniz gibi hiçbir değişiklik yok borsada. sekiz bin yirmi altı puandan kapattı. Yaklaşık yüzde bir gibi bir yükseliş vardı. Sabahtan S and P'den gelen bu not görünümün pozitife çevrilmesi haberini fiyatladı. Bir miktar sekiz binin üzerinde seyreden bir borsa gördük. Fakat daha sonrasında sekiz binin altında uzunca bir süre kaldı. Kapanışa yakın sekiz bin seviyesinin üzerine çıktı ve sekiz bin yirmi altı puandan kapadı. Fakat hisse bazında incelediğimizde düşüşler hakimdi. Bankacılık sektöründe oldukça fazla alımlar geldi. Genellikle alıcı tarafta H S B C vardı. Türk Hava Yolları'na çok alım geldi. Yine H S B C burada ön plandaydı. Bunun dışında borsa pek fazla tat vermedi. Yani S and P'nin haberi bir yere kadar fiyatlandı. Fakat borsa e, sanırım Sayın Mehmet Şimşek'in söylediği iki bin yirmi dört yılında büyüme muhtemelen bir miktar yavaşlayacak. Bunda korkulacak bir şey yok gibisinden açıklamaları vardı. Siz de biliyorsunuz, okumuşsunuzdur mutlaka. Ve yine e, sanayiciye, imalatçıya iç piyasadaki bu daralma nedeniyle yurt dışı pazarlarda e, bir araştırma yapılması ve ihracata yönel-, yönelinmesi konusunda açıklamaları vardı. Bu da bir miktar borsada e, satış getirdi diye düşünüyorum. Ve borsada önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi dört yılında bir yavaşlama, yavaşlama olacağı öngörüsü ve yabancı sermayenin gelişi seçim sonrasına kalması, faizlerin de artması, biliyorsunuz faizler de aynı zamanda borsanın e, baskılanmasına neden olan faktörlerden biri. Bunların hepsi bir araya geldiğinde borsadaki yükselişleri baskılıyor arkadaşlar. Bu yüzden son birkaç videomda söylediğim gibi borsada orta ve uzun vadeli yatırımcı olun e, diyorum. Bunu boşuna söylemiyorum çünkü orta ve uzun vadeli yatırımcı olmazsanız e, sinirleriniz kaldırmayabilir. Yani şu andaki borsanın durumunu e, sinirleriniz kaldırmayabilir. Orta ve uzun vadede evet karlar var, güzel karlar var. Fakat e, sabır işi, biraz sabretmek gerekiyor. Doğru hisselerde kalarak orta ve uzun vadede bir yatırımcı olmanız sizin hem e, psikolojik sağlığınız için hem de maddi getiriniz açısından önemli.
Bu yüzden borsada çok fazla bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Kimse de söyleyemiyor bu yüzden. Borsada durum böyle. Toparlayacak olursak gram altındaki hedefimizi söyledik arkadaşlar. iki bin iki bin yüz T L ile bugün bütün sinyallerini verdi bunun. Ons olarak da gram altın olarak da bütün sinyaller geldi. Ons altındaki yükselişleri bekliyoruz. iki bin yetmiş zirvesini kıracak. iki bin yetmiş dolar zirvesini kıracak ve yeni rekorlar gelecek ons altında. E tabii ki dolar T L'de de yükseliş bekliyoruz bugün yarın. Bunlar hep gram altını destekleyen faktörler ve e, tekrar edelim iki bin iki bin yüz T L ile kapatmayı öngörüyoruz gram altında. Borsadaki aynı şekilde ons gümüş ve gram gümüşte de yükselişlerin sürmesini bekliyoruz. Altına paralel olarak borsada da bu gitgellerin yedi bin dört yüz sekiz bin yüz arasında süreceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bu artık bir borsanın politikası haline geldi. Çünkü yabancı girişi olmadan borsada bir yükseliş olmayacak. Bunu gördük. Kısa vadeli portföy yatırımlarıyla ve yerli yatırımcıyla ancak bu kadar oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma destek olmak adına beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.